Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz Açık Öğretim Lisesi'nde sınav tarihini ve e, online olacağını belirtti. Peki online sınav nasıl olacak? Bu öğrenciler sınavı nasıl online yapılacak? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Hemen aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı teker teker anlattı nasıl yapılacağını. Dedi ki sınavın ilk günü yaşanabilecek yoğunluktan dolayı öğrencilerimizin sınavın ilk günü değil de sınav takvimi içerisinde ilerleyen günlerde özellikle hafta sonu sınav ekranlarına girmeleri daha uygun olacaktır dedi. Yani sizler online sınav yapacak arkadaşlarımız e, hemen ilk gün açıldığı gibi sınava girmeyin. Çünkü yoğunluk olacaktı. E, o nedenle birkaç gün sonra veya özellikle hafta sonu girmenizi tavsiye ederiz ki bunu da Milli Eğitim Bakanlığı bu şekilde açıklamış oldu. Ee, online sınav zaten nasıl yapacağını biliyorsunuz. Yani sınavın nasıl olduğunu biliyorsunuz. Ekrana gireceksiniz, işte online sınava tıklayacaksınız, o şekilde yapacaksınız. Bunu benim belirtmeme gerek yok. Onun dışında dikkat etmeniz gerekenleri sizlere aktarıyoruz. Sınav esnasında bakın sadece sınavın açılı olduğu pencere, yani sınavın açılı olduğu ekran kalacak. Onun dışında hiç başka bir tarayıcıya, başka bir pencereye girmeyeceksiniz bilgisayardan. Girerseniz size bir uyarı ekranı gelecek ve e, gene kapatmamaya devam ederseniz o diğer pencereleri sınavınız iptal edecek o ders. Yani hangi ders sınavıysa o sınav iptal edilecek. Buna en çok dikkat etmeniz gereken konulardan biri. Ee, onun dışında online sınavla ilgili olarak internet erişimi olmayan öğrenciler il, ilçe milli eğitim müdürlükleri sınav yürütme komisyonlarına talepte bulunabilecek arkadaşlar. Buna da dikkat ediniz. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı bir diğer notu da işte şu şekilde açıkladı. Öğrenciler seçmiş olduğu bir dersin sınavını bitirdikten sonra geçmiş olduğu diğer dersin sınavına hemen başlamak zorunda değil. Online sınav takvimi içerisinde istediği bir zaman içerisinde dersin sınavına başlayabilir. Yani siz bir sınav bitirdikten sonra diğer sınava üç gün sonra da girebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.